Bölgemizde pancar, mısır, ay çekirdeği, hububat, arpası, buğdayı genişçe ekilen, sürekli üreticilerin de bu ürünlerle ilgilendiği bir bölgeye sahibiz. Çal, Baklan, Çivril, Dinar, Çardak, Bozkurt hattına sürekli e, kendi imkanlarımızla sağlamış olduğumuz teknik destekler dahilinde üreticiye yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mesela pancardan bahsedelim. Ekiminden hasatına kadar sürekli zaten üreticiyle beraberiz. Orta gelişim evresi dediğimiz zamanlarda yapraklarda belirmeye başlayan siyah lekeler, kahverengi lekeler, mantari bir hastalık. Bunun da mesela biz çözümlerini yapmış olduğumuz arazi kontrolleriyle beraber üreticiye yardımcı olarak kullanılması gereken veya yapılması gereken uygulamaları biz zaten üreticiye tavsiye ediyoruz. Mesela mısırla alakalı, buğdayla alakalı, arpayla, ay çekirdeğiyle alakalı da aynı şekilde bir sürecimiz var. Ekiminden gelişim evresi ve hasadına kadar sürekli üreticiyle beraber arazilerin kontrolleri, üreticilerin kullanacak olduğu beslemeler de dahil ve bunların uygulama süreçleri kullanılacağı zamanlarda biz zaten her zaman üreticilerle beraber bunları yapmaya özen gösteriyoruz. Hani sadece ürün satmaktan ziyade satılan ürünün her türlü akabinde arkasında üreticiye faydalı olabilecek şekilde kullanım dozları da dahil bunların hepsinde üreticiyle beraber dirsek temasıyla arazideki uygulamalarımıza özen gösteriyoruz. Yaptığımız iş bu. Her zaman ticaret olsun olmasın en azından bir çay içmeye bile Hoşgül Tarım'a üreticilerimizi bekleriz.